Bismillahirrahmanirrahim.
Erzurum yaylasının çiçek balı. Beyaz bal arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Balın kalitesine, kıvamına bakın arkadaşlar. İçerisinde hiçbir böyle kıtır kıtır şekerleşme, hiçbir pürüz yoktur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tıpkı tereyağı gibi. Kaldır anne balığı yukarı doğru. İşte arkadaşlar, yüksek rakımdaki yaylanın katkı maddesiz hakiki çiçek balı işte böyle olur arkadaşlar. Bembeyaz, kar tanesi gibi de pürüzsüz olur arkadaşlar. İçerisinde hiçbir kıtırlaşma göremezsiniz. Kalitenin, vitaminin eseri işte böyledir.